Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğum İteo Genel Müdürü sevgili Zeynep Kılıç Hanım'la beraberiz. Nasılsınız Zeynep Hanım? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben teşekkür ediyorum. Bugüne nasipmiş tanışmamız, bugüne kısmetmiş.
Evet.
Bayramı nasıl geçirdiniz? Pandemi süreci yaşanıyor. Neler yaşadınız?
Evet. Herkes
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Kendinizi tanıtır mısınız?
Tamam. O zaman ilk önce kendimi tanıtayım. Ben Zeynep Kılıç, Sivaslıyım.
Evet.
İki çocuk annesiyim. 16 senedir de bu camiadayım. Bu şekilde tanıtım şeklimiz bu olsun. Bayram, buyurun.
Evet, ben bugüneymiş kısmet. Aslında isminizi duyuyordum, odada görev yaptığınızı duyuyordum ama maalesef kesinlikle oradan bahsetmeyeceğim, odadan bahsetmeyeceğim.
Evet.
Ben size bırakacağım.
Yo yo, fark etmez, bahsedebilirsiniz. Sıkıntı yok tabii.
Tanışamamıştık. Evet Zeynep Hanım, bize neler yaşadınız? Pandemi süreci yaşanıyor, bayram geçti, 19 Mayıs geçti. İnsanlar ne durumda? Neler yaşıyorsunuz? Bize biraz bahseder misiniz?
Ya, insanlar ne durumda derken hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz. Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Hepimiz bayramda evdeydik. 19 Mayıs'ta da yine öyle. Bu arada herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. İnşallah bir sonraki bayramda sağlıklı, sıhhatli hep birlikte bir arada oluruz diye temenni ediyorum. Buyurun.
Evet Zeynep Hanım, esnafa girmek istemiyorum aslında. Sizi yormak istemiyorum. Siz genel müdürlük yaptınız odada.
Evet.
Esnaf perişan durumdaydı. Ne söylemek istersiniz? Size bırakıyorum sözü. Yani aslında soracağım sorular çok da onları biriktirdim, daha sonra soracağım.
<laughs>
Sizin zor duruma düşmemeniz için siz bir oranın genel müdürüydünüz. Görevden ayrıldınız. Neden ayrıldınız? Açıklamak isterseniz açıklayabilirsiniz. Yani her şeyi size bırakıyorum. Ne söylemek istersiniz?
Anladım. Anladım. Şimdi şöyle söyleyelim. Neden ayrıldık konusuna gelecek olursak herkes kaderini yaşar. Demek ki bizim de rızkımız orada oraya kadarmış. Oradan sonrası kapanmış. Bunu da şunu söylemek istiyorum. Kimse kimseye bir şey yaptığını zannetmesin. Herkes kaderini yaşıyor. Kaderin dışında kimse bir şey yaşamıyor. Kimse kimsenin de ne ekmeğinden edebiliyor ne de ekmeğinden oluyor. Ayrılmamız gerekiyormuş, ayrıldık. Böyle olması gerekiyormuş ve oldu. Yani bu böyle. Yapacak bir şey yok.
Zeynep Hanım, kaç yıl görev yaptınız siz odada?
Daha önceden Yahya Uğur Bey'le çalışmıştım. Bu yönetimden önceki yönetimle. Takribi 6,5 yıl falan, 6,5-7 yıl falan yaptım. Bu yeni yönetimle de 3,5 senedir birlikteyiz.
Evet Zeynep Hanım, esnaf zor durumda. Pandemi süreci yaşanıyor.
Evet.
<clears throat> Ne söylemek istersiniz? Esnaf ne yapmalı? 5000 plaka söz konusuydu, size de soruyorum. Esnaf hop oturdu, hop kalktı.
Evet.
İnsanların plakaları düştü, plaka fiyatları düştü, o oldu, bu oldu. Yani 7/24 bu konuşuldu. Sayın Ekrem İmamoğlu adeta böyle bir kabus yarattı esnaf içinde. Siz ne söylemek ister? Bu bir takım insanlar var. Maskeli beşler adını koydum ben onların.
Evet.
Bunlar hakkında siz genel müdür olarak çözümü nerede buldunuz? Nerede gördünüz? Bir analiziniz var mı? Bu sektör nasıl düzelir? Nasıl proje üretilir? Bir genel müdür olarak size soruyorum. Eski genel müdür artık diyelim.
<chuckles> Şimdi ben de onu düzeltecektim.
İTO'nun eski genel...
Genel müdür olarak derseniz olmaz. Ama eski derseniz ki dediniz de zaten tamam şimdi oldu.
Evet, eski genel müdür olarak
Belki önceden konuşmuş olsaydık camianın içinden birisi olarak konuşurduk. Bir şeyleri söylerdik ama şimdi camianın dışında gözüküyoruz. Yani birkaç ay öyle takılacağız. Yine bu camiaya geri dönüş yapacağız.
hizmet edeceksiniz değil mi bu camiaya?
Tabii, tabii, tabii. Biz buradayız. Yani bir yere gittiğimiz yok.
O zaman sizi başkan adayı görmek isterim o zaman.
<chuckles>
Yani İteo başkan adayı görmek isterim.
Ben bunu yorumsuz bırakıyorum şimdilik ama. Şimdilik olur. Nasipse neden olmasın diye de söyleyebiliriz.
Her kadın eli değdiği yerde çiçek açar derler.
Hı hı.
Kadın elinin değdiği yerde çiçek açar derler. Kadının girdiği yerde de güzelleşir orası. Siz de
Kesinlikle öyle. Bu cümlenin aksini iddia eden sadece hazımsızlığından kaynaklanır. Yoksa bu cümlenin aksi iddia edilemez. Kadının girdiği her yer çiçek açar ve güzelleşir.
bu arada kadın şoförlerimizin de çoğalmasını istiyorum. Böyle 3-5 tane var. Birkaç röportaj yaptım birkaç kişiyle. Daha çoğalmasını istiyorum. Aslında kadınlarımızın her alanda olmasını istiyorum. Çünkü kadınlar Girdiği zaman oraya tabii ki orada biraz onların gözlemleri farklı, duygular farklı derken insan olarak hepimiz aynıyız. Ama kadınların bakış açısı daha değişik, daha pozitif. Şiddet sevmiyorlar. Erkekler zannedersem daha sükunetli ortam oluyor. Kadınlarımız her yerde, aslında kadınlarımızı her yerde görmek isterim. Zeynep Hanım,
Şimdi çok özür dilerim. Burada bir şey arz etmek isterim. Belki tesadüfen oldu yahut bilinçli girdiniz konuya ama çok güzel bir konuya değindiniz. Ben odada genel müdür iken Taksinin Sultanları projesini başlattım. Buradaki maksat gayem de sizin sabahtan beri sarf ettiğiniz cümleleri gerçekleştirmek ve hayata geçirmekti. Evet, bu camiada kadınlar olmak zorunda. Yani güzelleşmesi için, kültür açısından, bir farkındalık açısından kadınlarımızın olması gerekiyordu. Ben de bu vesileyle Taksinin Sultanları projesini başlattım ve oldukça da güzel bir tepki aldık. Fakat maalesef ki pandemi dönemine denk geldiği için biz çekildik. Hani kimsenin sağlığını riske atmamak adına projeyi durdurduk. Tekrar yine bu projeyi devam ettireceğiz. Yani bu camiada kadınlarımız olacak. Aynı zamanda da iş istihdamı yaratmaya çalışıyoruz kadınlarımıza. Dediğiniz gibi biz duyarlıyız, biz anaç ruhluyuz, biz daha şefkatliyiz. Biz girdiğimiz her alanda sarı camiamızda sarı çiçekler açtırırız yani. Burayı da dipnot olarak düşmek isterim.
İnşallah ben de takipçisi olurum konunun. Aslında çok sıkıldım bazı şeylerden ama taksiyle ilgili haber yapmaktan sıkıldım ama mecbur takip etmek zorunda kalıyorum bazı şeyleri yakinen. Bir sefer parmak sallandı.
Sıkılmayın, sıkılmayın.
Onu yok
Çok güzel şeyler olacak, sıkılmayın.
bir sefer parmak salladı. İsim vermeyeceğim. İsmini dahi zikretmeyeceğim beyefendinin.
Yo yo, verin verin, isim verin ki millet bulmaca çözmesin.
Yok, o
İsim verin.
parmağı ben sallayacağım ona sonra zamanı geldiğinde.
<chuckles> Peki.
Şimdi hiçbir şey demeyeceğim.
Peki.
Çünkü bir arpa boyu dahi yol alınamamış bir oda var.
Evet.
Geldikleri günden bu yana esnaf rezil olmuş durumda.
Hı hı.
Buraya nasıl geldiklerini de ben araştırıyorum, takip ediyorum yakinen.
Hı hı.
O maskeli beşlerin maskesini düşüreceğim Zeynep Hanım. Kendime söz verdim.
Hayırlısı olsun, ne diyelim.
O maskeli beşlerin bu memlekette bir takım şeylerin düzelmesini istiyorum. Artık kimsenin böyle geldikleri günden bu yana bakıyorum. Esnaf perişan durumda ve esnafı hala yalanlarıyla, efendim iftiralarla ben takip ediyorum. Her söylemin arkasında Yahya Uğur'u biliyor musunuz? Yahya Uğur'u biliyor musunuz? Sanki bana Yahya, ben sanki Yahyacıyım gibi bana böyle hitap etmeye çalışıyorlar. Efendime söyleyeyim, soru soruyorum, soruma cevap vermiyorlar. Arıyorum, kendi adımı aramıyorum, esnaf adını arıyorum. Zam yapılıyor, %11'lik bir zam yapılıyor. Karşı gelen yok, itiraz eden yok. Taksimetre ayar konusunda 700 lira her ayar başına para alındı. Bu 12 trilyona yakın para ediyor. Bu paradan bakanlar da var mı? Cumhuriyet Savcılarına sesleniyorum buradan. Bu işin içinde bakanlar var mı?
Hı hı.
Buradan avanta alan. Kimler var? Buradan avanta alan. Ben defalarca bunu yayınlarımda anlattım, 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 anlattım. Bu konunun 3 firmanın araştırmasını talep ediyorum dedim. Yani burada MASAK mı giriyor devreye? Kim giriyor devreye? Maalesef hiç kimseden ses soluk yok. Sadece 4054 sayılı yasaya göre 12 milyar ceza yazılmış, 48 bin lira ceza yazılmış, 12 trilyonda çerez parası. Rekabet Kurulu'nun yazmış olduğu ceza. Yakından her şeyi takip ediyorum. Ya bu insanlar pandemi sürecinde soyguna soyuldu ve halen, ama ben unutturmayacağım Zeynep Hanım.
Evet.
Siz genel müdürdünüz. Siz herhangi bir şeye şahit oldunuz mu? Yani Cumhuriyet Savcılığına suçlayacak bir belgemiz var mı? Bana böyle bir belge verin. En azından ben gideyim suç duyurusuna bulunayım Zeynep Hanım. Üye değilim. Odaya üye değilim. O kadar çok iddialar dönüyor ki söz konusu ki. O kadar çok iddialar. Çetelerden bahsetti Ekrem İmamoğlu. Bağcılar çetesinden bahsetti. Ya bu insanlar bizim insanlarımız Zeynep Hanım. Taksi camiası da bizim, taşıdığımız yolcular da bizim, her şey biziz. Neden bu insanlara böyle çirkinleştiriyoruz?
Evet.
Çirkin insanlara niye saygı duyalım? Siz bir genel müdür olarak, eski genel müdür olarak burada ne anlatmak istersiniz esnafa, üyelere ne söylemek istersiniz?
<chuckles> Şimdi şöyle söyleyeyim, bütün üyelerimizin, bütün taksi camiamızın, tabii ki herkesin ama madem bu camia adına konuşuyoruz, hepsinin Allah yar ve yardımcısı olsun. Allah gerçekten onlara sahip çıkacak başkanlar ihsan eylesin. Ben öyle söylüyorum. Maalesef ki başkanlarımızın bir huyu oluyor. Bu da hani koltuktan mıdır neden? Seçimi kazanan başkan kerameti kendinden bilmeye başlıyor. Sağını solunu unutuyor, yapacaklarını unutuyor. Tamamen nefsani duygularla hareket ediyorlar. Çok üzgünüm, camia adına çok üzgünüm. İnşallah yine az önce de tekrarladığım gibi sahiplenecek, onları düşünecek, her alanda yanlarında olacak, başlarında olacak, sağa sola gitmeyip de koltukta oturabilecek bir başkan Allah nasip etsin diyorum. Ben bu kadarını söylüyorum. Az